Merhaba, Hakan Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda Google Dokümanların kullanıcı arayüzüne genel bir bakış atacağız. Eğer kanalımdaki videoları faydalı buluyorsanız lütfen videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Google Dokümanlarda yeni bir dosya açtığımızda ya da var olan bir dosyayı açtığımızda bizi tanıdık diyebileceğimiz bir arayüz karşılıyor. Hemen ortaya baktığımızda yazılarımızın bulunduğu bir defter sayfasını temsil eden alanımızla karşılaşıyoruz. Bu alana tasarım alanı diyebiliriz ve dosyamızda belirlenmiş kağıt boyutuna göre bu alanın boyutu ve şekli değişiyor. Yanıp sönen imleçten de anlayabileceğiniz üzere klavyeden yazacağım her şeyi burada kaydedebiliyorum. Ek bir nesne, bir şey eklememe gerek yok. Uygulamanın odak noktası yazı olmasına rağmen burada istediğimiz görselleri de ekleyebiliyoruz. Eklediğimiz her şey varsayılan olarak bir satır üzerine hizalanıyor. Tabii bunun alternatifleri mevcut. İlerleyen videolarda onları göreceğiz. Gelelim programa has ikinci yerimize. Hemen bakacak olursak solda ve üst tarafta cetvelleri görebiliriz. Bu cetveller bizim yazdırılabilir alanımızı ve kağıdımızın boyutunu temsil ediyor. Mesela ben buradan bakacak olursam kolaylıkla sıfır noktasını şurası alacak olursak yaklaşık 2,5 santimlik bir boşluk bırakıldığını görebiliyorum. Şu gri alana da üzerine gelirsem sol kenar boşluğu dendiğini görebilirim. Bunlar değiştirilebilen şeyler, ayarlardan ya da şurada gördüğünüz simgelerden boşlukları değiştirebiliyorum. Bu yazabileceğim alanı belirlememe yardımcı oluyor. Şurada gördüğümüz beyaz alan ise benim yazmama açık olan alanı santimetre cinsinden gösteriyor. Yine burası değişmeye müsait. Baktığımızda 0'dan 16'ya kadar, yani yaklaşık 16 santimlik bir alana yazma hakkım var. Onun üzerine yine 2,5 santimlik bir alan eklenmiş yazdırılamayan olarak. Sol tarafa baktığımızda da aynı durum söz konusu. Sol üst kenar ve alt kenar boşluklarını buradan görüp değişikliklerini yapabiliyoruz. Geri kalan kısımlar diğer Google uygulamalarıyla benzer özelliklere sahip. Üst tarafa baktığımızda Google Dokümanlar ana ekrana dönmemizi sağlayan simgemiz ve dosyanın mevcut adını gösteren ve değiştirmemize imkan veren alanı görebiliyoruz. Buna ek olarak yıldız ekleyerek dosyamızı yıldızlı listesine ekleme imkanımız var. Ya da Google Drive içinde bulunduğu konumdan farklı bir konuma taşımamıza imkan veriyor. Tabi burada benimle paylaşılan bir dosya olsaydı ilk karşıma çıkacak simge Google Drive'a kısa yol ekle olacaktı. Bu dosya bana ait olduğu için simgem taşı olarak gözüküyor. Hemen onun yanında da dokümanın durumunu gösteren, yani Drive'da kayıtlı mı, internette kayıtlı mı, bunların hepsini gösteren bir ikonumuz var. Tabi burada çevrim dışı kullanıma hazır değil diye bir uyarı var. Bunun kullanılabilmesi için internetten Google Drive Eklentisini yüklemek gerekiyor. Chrome için geçerli bir durum. Bunu yaptığımızda internetim kesilse bile dokümanımda yazmaya devam edebiliyorum. İnternete bağlandığımda dosyamın güncel hali internetle eşitlenebiliyor. Buradan o durumları takip edebiliyoruz. Hemen karşı tarafına baktığımızda daha önceki videolarımızda gösterdiğimiz paylaş butonu var. Buradan tıklayarak birebir aynı menüye ulaşabiliyoruz. Hemen şurada yorum geçmişi özelliğimiz var. Buradan da eğer dosyamızı yorum yapma ve düzenleme yetkileriyle başkalarıyla paylaştıysak onların yaptıkları yorumların durumlarını görüntüleme imkanımız var. Buradan bakıp açık, yani henüz çözüme kavuşturulmamış yorumlar gibi çeşitli sınırlandırmaları da yapabiliyoruz yorumlar üzerinde. Hemen paylaşımla ilgili bir seçeneğimiz var. Eğer Google takvimde belirlenmiş bir toplantımız varsa toplantımız için de bu dosyayı paylaşmamız için kolaylık sağlayan bir buton da eklenmiş. Hemen buraya baktığımızda klasik araç çubuğumuzu görüyoruz. Diğer uygulamalarda olduğu gibi bu araç çubuğu da dinamik bir araç çubuğu. Bazı simgeler sabit olsa da diğerleri o an çalıştığım nesneye göre değişim gösteriyor. Mesela şu anda ben yazı ağırlıklı bir sayfadayım. Bana yazı ile ilgili özellikleri göstermiş ama bir fotoğraf, resimle ilgileniyor olsaydım o resmin boyutunu değiştirmeme imkan veren araçlar da yine burada gösterilecekti. İlerleyen videolarda bu özelliklere tek tek değineceğiz. Hemen şuraya baktığımızda önemli diyebileceğimiz bir özellik mevcut. Buradan görüntüleme modunu değiştirebiliyoruz. Yetki seviyelerimizi hatırlarsanız görüntüleme, yorum yapma ve düzenleme şeklinde 3 çeşit yetki seviyemiz vardı. Burada dosya benim olduğu için düzenleme yetkisiyle bakıyorum. Farz edelim ki bu bir öğrenci ödevi ve ben öğrencinin ödevini incelerken yanlışlıkla değişiklik yapma durumuna düşmek istemiyorum. Buradan kolaylıkla yetkimi görüntülemeye geçici olarak sınırlayıp dosyayı okuyabiliyorum. Burada klavyemden tuşlara bassam da herhangi bir değişiklik olmayacak. Rahatlıkla o sıkıntıdan kendimi kurtarabileceğim. Ya da önerme moduna geçip yine değişiklik yapma imkanına erişeceğim ama yapacağım değişiklikler öğrencime bir öneri ya da çalıştığım kişiye bir öneri olarak gösterilecek. Varsayılan modumuz düzenleme. Eğer dosyaya aktif olarak katkı sağlıyorsak buradan da devam edebiliyoruz. Yan tarafta Google uygulamalarına kısa yollar var. Buradan mesela Keep, görevler ve takvime bağlantılar eklenmiş. İstersek eklenti marketinden buraya eklentiler de yükleyebiliyoruz. Benim çok kullandığım bir şey değil. O yüzden gizlemeyi genelde tercih ediyorum. Bir de şurada bir okumuz var, dikkatinizi çektiyse. Bunu kullandığımızda da yukarıda gördüğümüz menüleri gizliyor. Mesela ben tıklayayım. Sadece araç çubuğum gözüküyor ve menüler yerine bir arama kutusu geliyor. Bu arama kutusunun şöyle bir güzelliği var. Menüdeki işlevin adını biliyorsanız buradan kolaylıkla erişebiliyorsunuz. Mesela sesle yazmaya yarayan bir işlevimiz var burada. Ses yazdığımda direkt kelimenin geçtiği ya da içerik olarak benzer şeyleri burada gösteriyor ve sesle yazma işlevine hiçbir menüye tıklamadan sadece buradan da erişebiliyorum.
Bu da yine özellikle küçük ekranlarda çalışıyorsak güzel bir özellik. Büyütelim. Yeri gelmişken menülerimizden bahsedelim. Burada içerik ve özellikleri barındıran menülerimiz var. Hepsine tek tek değineceğiz. Ama şuradaki yardım menüsüne ayrıca değinmek istiyorum. Tıkladığımızda az önce ekranı küçülttüğümüzde gördüğümüz arama kutusunun burada da olduğunu görebilirsiniz. Bu özellikle Google uygulamalarında varlığından haberdar olduğunuz ama tam yerini bilmediğiniz özelliklere erişmekte kullanabileceğiniz bir seçenek. Mesela ben az önce sesle ilgili bir özelliği aramıştım. Ona benzer bir şey yazayım. Konuş yazdığımda da yine sesle yazma özelliğini bulabiliyor. Yani birebir yazmak zorunda değilsiniz. Yaklaşık bir şey yazdığınızda da anladığı ölçüde size önerilerde bulunabiliyor. Onun dışında dokümanlar yardımı diye seçeneğimiz var burada. Tıkladığımızda Google'ın hazırladığı yardım sayfalarındaki özellikleri bize sıralıyor. Bilmediğiniz etmediğiniz özellikleri buradan tarayıp öğrenmeniz mümkün. Kapatalım. Eğitim kısmı var. Tıkladığımızda yine Google'ın hazırladığı eğitimler sayfasına erişebiliyoruz buradan. Güncellemeler, özellikle uygulamayı takip ediyorsanız, yeni özelliklerini sıcağı sıcağına öğrenmek istiyorsanız kullanabileceğiniz bir alan. Yeni ne özellik gelmiş, işte Mayıs 2021'de ne geldi, ne bitti. Bunları tek tek okuyup kendinizi geliştirebilirsiniz. Onun dışında Google'ın kullanıcıların fikirlerini, hata bildirimlerini aldığı seçenekler burada mevcut. Bir de isterseniz klavye kısa yolları diye bir seçenek var. Tıkladığımızda pek çok işlevin kısa yollarının bir listesini görebiliyoruz. Bu özellikle sık kullandığımız şeylerde yazı yazarken fareyi alıp o işlevin olduğu yere tıklamaktansa doğrudan bir klavye kısa yoluyla o işlemleri yapmamıza imkan sağlıyor. Kısa yolları buradan öğrenip sık kullandıklarımızı pratiklik anlamında bilgi dağarcığınıza katabilirsiniz. Böylece Google Dokümanlar arayüzünü tanıdığımız videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer siz de videolarımı faydalı buluyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.